Evet merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Fuel Harvest Together'ın 3. bölümüne devam ediyoruz. Şu anda Discord sunucumuzda oyunun çekilişi devam ediyor. Evet, Discord kapalı ama hepiniz nasıl girebileceğinizi biliyorsunuz. Discord linkini video ve kanal açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videomuza başlarken beğeni, yorum ve hype puanlarınızı bırakmayı ihmal etmeyin. Eğer ki hala kanalda abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet abiler, 3. bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi önceki bölümde bir planımız vardı. Para suyunu çekti bizim. Bu yeraltı deposunu ve boru hattını çekmiştik. Bunların sonucunda kastığımız 70K bitmişti. Bizim totalde 100.000'e ihtiyacımız vardı. Şu an buraya gelen petrol burada ürün üretmek dışında bir işimize yaramıyor. Şunun içine çekemiyoruz. Şimdi biz buradan buraya gelen ürünü buradan sınırsız ürün yapıp son açılan ürüne çevirip markette satacağız. Hedefimiz 30.000. 30.000'e ulaştıktan sonra tankerimizi alıp artık hani buraya gelen benzine ham petrolü yeni silolara geçip hortumla bağlayabileceğimiz silolara geçip benzine çevirip dizele çevirip onları da tankerle rahat rahat satma aşamasına geçeceğiz. Bu bölümde de büyük ihtimalle finali veririz. Şimdi ufaktan satışımıza başlayalım. Ne ürettin kardeşim? Ördek mi? 3 tane mi üretiyor?
Ördek. Evet, 3 tane üretiyor.
Yapma, yanarız. Ördeğin bir üstündekini üret bakayım bir de. Böyle fiyat performans kıyaslaması yapalım. Hepsi 10 litre üretiyor ya.
Mavi plastik şişe üretiyorum abi. Abi mavi plastik şişeden iyi üretiyor.
Oyunun
8 tane üretecek.
Tamam. Oyunun sesini olabildiğince kıstım abiler. Dipten dipten bir ses gelsin ama duymakta zorlanabilirsiniz. Umarım zorlanırsınız. Çünkü ben birinci bölümü editlerken bizim sesimizle, vokalle oyun sesini komple ayrıştırdım. Gırtlaklama mal oldu editi dışında. Ve oyunun sesini kısabildiğim kadar makul bir seviyeye getirdim. Duyun diye. Ama yani çok fazla. Oyunun sesi çok fazla geliyor. Ne olursa olsun çok fazla geliyor. Şu an olabildiğince kıstım. Mevzular o şekilde. Şimdi kardeşim piyasa fiyatı 84 diyor. 100 yapabiliyorum.
90'a vur bakayım abi.
100 yapabiliyorum.
100 yap bak.
120 yapabiliyorum. 150 yapabiliyorum. Evet, 180'de patladı. 170 yapabiliyorum. 175, 178 patladı. 177 patladı. 176 son. Ördek 176 çarpı 3.
92 abi, 92. Plastik şişe.
Kardeşim şişe 92 ise 8 üretiyor dedim değil mi? 8. 92 çarpı 8'den yani ördeğe göre daha fazla fiyatlık ürün üretiyoruz ama şimdi lastikten 3 tane üretiyor ördekten.
Evet. Ördek daha kısa sürüyor.
Üretimi daha kısa sürüyor ve hani birim başına daha fazla kazandığımız için sanki zamandan dolayı ördek daha karlı gibi.
Evet.
O yüzden full ördek basalım.
Bence de.
Ya sen bas ya ben basayım. Şey yapalım. Şu üretim makinesini arttıralım. 2 yapalım en azından.
Tamam.
2 makineyle çatır çatır üretelim. Zaten bir kere raf dolunca aslında biliyor musun? Bizim 2 makineye ihtiyacımız yok.
Niye?
Raf dolunca hani şu an 3 rafı bir günde satamıyoruz. Çünkü boşaltacak kadar müşteri gelmiyor ya. Günde 1,5 raf falan satıyoruz.
Ama şimdi az ya. Eskisini 9'lu satıyorduk. Şimdi bu üçlü. Üçlüyü boşaltırlar bence.
O da mantıklı. Koyuyorum bir makinede.
Deneyelim.
Endüstriyel mağaza.
Koyma abi, deneyelim.
Aa, üretim makinesi 4K diyor.
Deneyelim.
Alamıyorum zaten.
1K diye hatırlıyordum ben, 4K'ymış.
He. Abi denemiş oluruz hem.
Tamam baba. Lastik ördek.
Ben direkt alıp götürüyorum.
Olur. Üretiyorum o zaman ben. Sen de taşı yerleştir.
Sen üret. Tamam.
Abiler bu aşamayı bir hızlı geçelim. Raflarda olacak kadar lastik ördek üreteyim. Videomuza başlarız. Evet abiler 3 raf ördeğimiz hazır. Şu an orada şey yok. Yedeği yok. Tam 3 raflık bastık. Şimdi güne atlayacağım. Birimiz satarken bir yandan para gelsin. Birimiz de basmaya devam edeceğiz. Hadi kardeşim kolay gelsin. Sen mi basıyorsun ben mi basıyorum? Kim satıyor?
Sen bilirsin hangisi daha atraksiyonlu.
Yani ikisi de atraksiyonsuz amına koyayım.
Heyecanlıysa onu sen yap.
Satış yapmak için bir kere tuşa basıyorsun. E'ye basıyorsun bitiyor.
Evet.
Yani makine daha atraksiyonlu gibi sanki. En azından iki işlem var. Bir kere makineye tıklıyorsun. Bir makineye tıkladın.
Tamam, sıkılmamak için şey yapsın.
Ördeğe tıkladın. Bir de çıkan kasayı şey yapıyorsun. Kenara çekiyorsun. 3 aşamalı. Seninki bir aşamalı. Ağla.
<laughs> Lan nasıl üzüldüm ya.
Güzel para geliyor ama bak. Ürün başına 176'dan direkt 2K'yı gördük bak.
Evet.
Ya 30K'yı görmemiz bir şey sürmez. Oyuncu 3-4 güne basarız. Sonuçta bunun piyasası düşmeyecek petrol gibi. Sabit fiyattan 176-176 okutacağız abi.
En pahalı petrolü 3 dolardan alıyorlardı ya.
Çok acı vericiydi. Ya orada bir hatamız oktan da bassaydık mesela. Ultra dizeli 30'a aldıkları gün hiç oktan satmadık ya. Oktanın fiyatı yüksek gidiyor, farkında mısın?
Heh, evet, evet.
Hepsinin fiyatı düştü ama oktan yüksek. Orada oktana geçebilirdik ama baymıştık biraz. Varil taşı, varil taşı, varil taşı, çevir taşı. Gözümüz yemedi.
İsmail Bey boş rafları dolduralım.
Geliyorum. Aha varmış lan. Ben basa durayım, biraz daha azalınca söyle.
Olsun abi. Oo! Kaç tane aldı ya?
Oğlum 5K'yı gördük lan.
6 tane mi ne ördek aldı. 6 tane ördek aldı az önce.
İyi iyi iyi. 10K'yı gördük oğlum. 2 güne bitti bizim iş. Gel tankeri gel tankeri almayalım.
Bak kimse
<laughs>
hangi tank?
Tanker almayalım. Benzin satmayalım amına koyayım. Hiç şeyle uğraşmayalım.
Değil mi? Sadece ördek satak sadece.
Ördek satak kardeşim. Ördekçiyiz.
Raf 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 ördek satalım abi.
Ben sana oraya içeri 10 tane şey dizsem, raf dizsem. Hatta sana da değil. Baba 10 tane 15 tane rafı dizeceksin oraya. Kasiyeri koyacaksın. Lastik ördeğe de dolduracaksın. Bu arada mantıksız değil. Pasif gelir için hala yapılabilir.
Evet.
Biz yeterli paraya ulaştıktan sonra.
Şu an sen takviye yapmasaydın bitmişti bu arada.
Eleman burada para basacak. Evet. Biz yarın 30K'yız. Biz tankerimizi alırız baba. Hani varille uğraşmak derdimiz de bitiyor ya. Hortumdan siloya, silodan hortumdan geri tankere dolacak.
Hı.
Şeyle uğraşabiliriz. Yani ördek basarız. Eleman da atarız içeri. Biz benzin çevirip tankerle götürüp satarken eleman da burada ördek satar. Paranın içinden geçeriz. 30 level'da şeyimiz açılacak. Uluslararası Ticaret Merkezi miydi? Böyle bir pıttırı vardı ya. O açılacak.
Ha, evet toplu satış.
Parası da 40 bin mi ne istiyordu? 40 ya da 50 bin. Ben birazcık ürün basıyorum. 3-4 kasa kaldı. Saat 6 olmadan birazcık basayım ki yarın geri de dükkanı açabilelim. Saat 6'dan sonra beklemeyelim. Abiler bu aşamayı da hızlandırıyorum. Sistemi gördünüz. Ördek bas, ördek sat. Hedefimiz 30K ki yarın gün içinde 30K'yı göreceğiz muhtemelen. Paramız 30K olduğunda buluşalım.
Ne oluyor amınım ben bana bak.
Arabadan atladı.
Abiler 3K'ya transpalet aldım. Eziyet çekmeyelim diye. Diğer bölüm görmüştük ya. Transpaletin üstüne binip geziyordum. Evet abiler, paramız 43-44K bandına geldi. Şimdi ilk hedefimiz 30 bindi. Neden 40K yaptık? Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Elemanı tekrardan işe aldık. Bugün aldım. Bugün sabahında aldım. Elimizdeki varilleri, şuradakileri satmaya gitti. Ben de elemanı aldım. Ona mal götürüyorum. O eleman orada çalışıyor. Şimdi 44K bandındayız. Şimdi ne yapacağız? Tabletimizi açtığımızda abiler kamyon satışı. Şimdi burada çok saçma bir şey var ama bunu kafamıza takmayacağız. Mavi çekici 10.000, ham petrol tankeri 20.000. Ama burada bir de ham petrol tankeri var 2.5K. Bizim ham petrol tankeri almaya ihtiyacımız var mı? Yok. Ham petrol zaten buraya gelecek. Buradan işte dizel ultra silosuna çekeceğiz. Evet, ham petrol tankeri almamıza gerek yok bizim. Bir tane kamyon alacağız. Siyahtan alıyorum kardeşim. Ya umarım bir teorim var.
Al abi.
Umarım öyle bir şey değildir. Siyah tırla ham petrol tankeri, işte turuncuyla ne var turuncu renk? İşte dizel ya da bak benzinin şeyi şuradan bakalım.
Ultra dizel.
Gerçi variller gitmiş. Benzin yeşildi değil mi?
Aha.
İşte şu yeşil çekiciyle benzin tankeri meşleşiyor, eşleşiyor.
Gel buraya gel. Burada var.
Başka bir şey yapılmıyor gibi bir teorim var. Burada ortalığı karıştıran tek şey dizel. Dizelin rengine uygun bir tır yok. Orada boşa çıkıyorum. Yoksa diğerlerinin hepsinin rengi tutuyor.
Deneyip görelim abi ya. Gel deneyelim.
Bak Oktan Plus tankeri var. Burada mavi çekici var. O yüzden kafalar birazcık karışık ama deneyeceğiz. Şimdi siyah çekici aldım bir. Hayırlı olsun kardeşim. Şimdi sana ne lazım? Ne lazım biliyor musun?
Hey, ultra dizel alacaksak ultra dizel şey.
Endüstriyel mağaza, dizel ultra silosu. Şu arkadaşlar 4.5K'lık.
Kapının önüne koy aynen.
Sen de şurada dur. Şimdi bundan
Hı.
şu arkadaştan hortumu alıp şuna bağladım. Ne oldu?
Hayırlı olsun.
Doluyor, üretiyor. Kardeşim 250 litre depoluyor içinde. Bizim alacağımız tanker de zaten 200 litre alıyor değil mi içine? Kamyon satışı, dizel ultra tankeri.
Evet.
12.5K'da bunu aldım. Bağla bakayım kardeşim, bağlanıyor mu tırı? Bir besmele çek. Yani inşallah renk renk bağlanmıyordur.
Abi hazır mısın?
Hazır. Tamam.
Ya.
Geri bırakabiliyor musun kardeşim peki? O da kritik. Tamam.
Evet.
Bir tanker bir tır işimizi çözüyor kardeşim. Şu arabayı çekiyorum buradan.
Çok mantıksız. Ver küsküyü kardeşim, bağla bakayım.
150 litre doldurmuş bile. Şimdi. Lan hortum çıkışı nerede senin girişin?
Yurda gel gel yanında gel.
Hı. Aa, 3000 litre alıyor diyor oğlum.
Üf.
Hani 200 litreydi?
Kim dedi 200 diye? Sen dedin abi.
Tamam ben demedim. Oyun dedi. Bak şurada ne yazıyor? Dizel ultra tanker üstüne geliyorsun 200 litre yazıyor.
Zenginiz abi, hayırlı olsun.
Hepsinde 200 litre yazıyor. Tamam. 3000 litre alıyorsa kardeşim bu burada bağlı dursun. Ürettiğini tankere doldursun.
Ben şey açmaya gidiyorum. Sondaj açmaya gidiyorum. Bitti sondaj.
Evet, sondaj aç sen. Ben bir tane üretim şeyi kuruyorum.
Ne?
Üretim makinesi. Bunu ikileyelim. Sebebi neydi ki abi diyecek olursan ördekler üçlü ya kanka.
Evet.
Ya da elemana satış için şey de verebiliriz ama. Dur şimdilik ördekten biraz devam edelim. Ondan sonra biz market işini salarken, elemana teslim ederken komple şişe ürettiririz. Çünkü şişeden abiler 8 tane. Ördek ürettiğimiz zaman çok çabuk bitiyor. Raf çok çabuk boşalıyor. Eleman şişe satsın. Biz de elemanın şeyini 3-4 güne bir doldururuz. Raflarını doldururuz. Öyle kafamız rahat olur.
Kaç litre oldu bir tane bakabilir miyim?
Ham petrol deposu mu tanker mi?
Depo depo.
Depo boş. Gelen sürekli gidiyor kardeşim. O yüzden tankere bakmamız lazım. 1250 litre ultra dizel var. 200 litre de ham petrol şeyi çek.
Ben daha açıyorum o zaman.
Aç. Aç ya. Sonunda aç. Açabildiğin kadar aç. Ziyanı yok. Şimdi bro 20K tekrardan paramız var ya.
Evet.
40K'ya Uluslararası Ticaret Merkezi'ni açabiliyorsun. Ve çok sürmeyecektir. Tekrardan bir iki gün sonra oyun içi 40K'ya tekrardan gidiyoruz. Bu tankerle direkt şeye bakalım. Uluslararası Ticaret Merkezi'ni açalım. Orada yapalım satışımızı.
Küçük esnafta taş yesin abi.
Çünkü esnaf yani <laughs> oyun şeyinde konuşuyorum kardeşim.
Taştan başka bir şey diyebilir değil mi abi?
Oyun nazarınca burada küçük esnaf bok yesin kardeşim. Yani
Abo iyi var.
daha kabalaşmak isterdim ama gerek yok.
Abi ben anladım seni abi, rahat tak.
Burada küçük esnaf aç kalsın kardeşim. Bize acı çektiriyorlar.
Ben gideyim yavaştan. Çünkü kimse almayacak zaten bu kadar benzini.
Evet sen git. Sen o ultra dizelden satabildiğini benzinliğe sat. Biz de tekrardan 40K para olduğunda ticaret merkezini açalım. Ondan sonra oraya götürmeye başlayalım. Bakalım orada işler nasıl ilerliyor ona bakalım.
Karsız satayım mı kabul etmezlerse?
Evet. Pazarlık yapamazsan olduğu fiyattan sat. Çünkü her türlü kar kanka.
Abi %20 şansla %100 vurdum.
Ama helal kardeşim, bir hissiyatım var.
Eyvallah.
Kötü bir hissiyatım var.
He abi.
Bizim Uluslararası Ticaret Merkezi için işte Drill Zone 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya da bunlardan en az 3 tanesini otomatik boru hattına bağlamamız gerekiyor olabilir. Oraya yetişebilmemiz için. Söyleyince mantıklı geldi değil mi?
Ya,
Şu an ticaret şeyi merkezi boşa çıkabilir aldığımızda.
evet.
Ya boşa çıkmaz da verim alamayabiliriz ama deneyelim. Şimdi nereden açıyoruz kanka şeyi? Uluslararası Ticaret Merkezi'ni. Toptan satıştan mı? Evet. Küresel Ticaret Deposu. Gereken seviye 30, fiyat 40 bin. Satın alıyorum.
Al abi.
Paramız 50K zaten. 10K her türlü cebimize kalıyor. Aldım. Artık toptan satışa başlayabilirsin. Babacım harita üzerinde 6 tane lokasyonumuz var, tamam mı? Konumlar var. Siparişi görüntüle yazıyor altlarında. Şimdi bastığımda Turbo Fuel şirketi bizden 620 litre benzin, 600 litre Oktan Plus, 740 litre dizel, 560 litre de dizel ultra istiyor. Bunun karşılığında da bize 25,5K veriyor. 25K para veriyor. Erken teslimat süre limiti diye bir şey var. 42 dakika içerisinde teslim edersek %16 bonus alıyoruz. Totalde 29-30K alıyoruz. 25K 30K oluyor.
De bir şey diyeceğim. Ben bunu gidip arkamda tankerle satsam daha pahalıya satarım ki. O dediklerini yaparsam eğer. Şu an bu şeylere.
Toptan sat. Toptan satıyorsun.
Hayır. Bak %100 karı vurduktan sonra ben gidip şu an işte oktan, dizel, benzin satarsam gene aynı daha fazla fiyata satarım ki. Ne farkı şu anda?
Bak şimdi sen bir kişiye bir petrole ortalama 100 litre satabiliyorsun her birinden maksimum.
Hayır, şu an açıldı. Ben 500 litre ultra dizel satıyorum şu an.
Bir petrole.
500 litre dizel. Evet.
Diğerlerinden?
440 oktan. Hepsinde. Az öncekini 600 litre sattım.
Aman ne sikim iş o zaman.
Ultra dizel.
Biz satış niye var oğlum o zaman?
Bak şu an mesela 470 litre ultra dizel istiyor benden bu adam. Sadece ultra dizel bitti şu an. Satamadım bak.
Kaç para veriyor? Büyük ihtimal daha fazla verecek.
Hemen söyleyeyim.
Toptandan daha fazla verecek.
Abi sadece 240 224 lira ultra dizel.
Varili 224.
Evet. Ve benden 440 litre istiyor. Aman 470, özür dilerim.
Çok çok karlısın. Ben litresi bak şu an dizel ultranın litresi 10 dolar kardeşim.
470 litre.
Yani varili 100 dolardan gibi düşün.
Yok abi, mantıksız. Çok mantıksız.
12'ye isteyen var.
Hayır hayır, çok mantıksız.
12.60 var. Ya buna 30k para verdik. 40k para verdik biz.
Buna verdik abi. Çok mantık ya, çok oyun mantıksız abi ya. Ben şu an 500 litre satabiliyorum bütün benzinliklere.
Bak şimdi Ati'ye karşı çıkacaktım. Dayanağım şeydi. 150 litre satabiliyorsun. 100 benzin, 100 oktan. Yani 100 dediğim 150, işte 120, bazen 80 o civarlarda satıyorduk ya.
Hı.
Adam şu an 500 litre satabiliyorum diyor.
Evet.
Yani bu adam benden işte bak 570, 570, 710, 830 istiyor. Tamam 830 şu an Ati'nin satabildiği miktardan fazla ama işte 500, 1000, 1500, 2000. Bu adam bir istasyona 2000 litre yakıt verebiliyorsa hepsinden karışık şekilde. Ya bu da zaten bak 1,5, 2, 2,5. Hadi küsuratlarıyla 3 diyelim hadi ya, 3000 litre istesin. Aradaki 1000 litre için para da kaybediyoruz bu arada.
Evet. Bir de o kadar uğraşıyorsun.
Yani Ati şu an daha pahalıya satıyor. Ati şu an dizel ultra'nın varilini bak kaçtan satıyor? Az önce 260'tan mı 250'den mi öyle bir şeyden sattı. Şu an 176 şey ördekler.
Ben satmıyorum, ben buradayım şu an.
280'den sattın değil mi az önce? Evet.
Evet.
Şu an toptan da en baba gördüğüm fiyat benim dizel ultra'da 14,5. En pahalısı 14,5. Yani en pahalısı dizel ultra. Daha pahalıya başka bir şey isteyen yok.
Bak mesela gün atlatmadan önce deseydim bunu bana, sana gösterirdim. 600 litre sattım az önce ben şu iki benzinlik sonrasında.
690 litre de içinde var. Valla babacım yani bir patladı o zaman. Toptan patladı.
Benzinimiz bitti.
Sen açsana bir sondaj. Ben şu elemana bir ördek getireyim. Hatta buna ördek değil artık şey basayım. Şişe basayım. Şişe basımına geçeyim ben. Elindeki ördekler son olsun.
6'yı açana kadar ördek mi bassak ya?
6'yı açana kadar ördek mi bassak? Ama sen şeye gitmeyecek misin? Lan oldu lan.
Ne?
Bir vakte titriyor.
Ne oldu?
Hı, kendine geldi. Dizel satmaya gitmeyecek misin?
Evet.
Tamam ben de elemana şişe basayım.
Ördeğine yetişemiyorum.
Tamam.
Yeterli yakıt yok. Yok tabii, evet. Şuradan bize şey var. Üretim makinelerini bir doldur. Çok saçma bir şey çıktı ortaya. Daha az uğraştırır diyeceğim.
O her türlü götüreceksin ki.
Uğraştırmaz.
Dördünü.
Evet yani.
Ya aşırı elde tutulur bir yanı yok abi ya açıkçası.
Evet yani toptan boşa çıktı kardeşim. Gayet boşa verdik onu.
Ben direkt o siloya satacağız sandım.
Ben böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Hani böyle bir şey derken siloya satmak yerine oranın yönetimini ele alacağımızı tahmin ediyordum. Ama fiyatların böyle saçma olacağını tahmin etmiyordum. O zaman bir şey değil mi? Yani bu hamle bizi, şu anki aşama bizi finale daha da yaklaştırır. Erken finale yaklaştırır. Çünkü hani mesela bir amacımız vardı. Neydi? Toptan işte Uluslararası Ticaret Merkezi'ni açmak. Oraya bol bol satış yapmak. Yani bak bu keyifliydi. Düşüncesi keyifli. Oradan patlayınca şu an benim ne amacım kaldı oyunda?
Hiçbir amacımız yok abi.
Evet, ne yapayım? Ördek mi satayım, şişe mi satayım sabaha kadar? Tamam, şey diyebilirsin.
Ya ki hatta şu an bile final verebiliriz ki.
İzleyicilerden, evet, izleyicilerden bahsediyorum.
Hiçbir amacımız kalmadı.
Yani niye ördek şişe satıyorsun kardeşim? Git petrole benzin satsana. Yakıt sat. Tamam satayım. Sonra yani ne için satayım?
Nereye kadar?
Satarken amacım para kazanmak. Ne için para biriktiriyordum ben? 30 level olup 40 bin biriktirip ticaret merkezini açmaktı amacım. Bu bir amaçtı. O amaç ortadan kalkınca ya boşa düştüm şu an. Tamam, ticaret merkezini açtık, içinde satış yapmadık. Çünkü saçma. Şey diyebilirsin. Ya hala hani açmadığınız şeyler var. Marketi genişletmediniz. Depoyu genişletmediniz.
Neden genişletelim?
Ne için? Gerek yok. İkinci kısmını niye alayım ki ben?
Evet.
Burada işimi hallediyorum. Ya hatta varil de işin içinden çıktıktan sonra tamam varil varken bir ara düşündüm. Şu ikinci kısmı açalım. Varil sığdıramıyorduk ya.
Aha,
O çok şey yaptığımız ikinci bölüm. Burayı varille doldurmuştuk. O zaman bir düşündüm ikinci kısmı açsak mı acaba diye.
evet.
Ama açmadık. Varil de ortadan kalkınca zaten şu an tankere dönünce burası bana yetiyor abi. İkinci niye açayım? Ha açarım. Bak oyuna devam etsek şu an işte Uluslararası Ticaret Merkezi yolunda gitse orası keyifli olsaydı planımız şeydi. Burayı fulllemek. Yani bütün geliştirmeleri yapmaktı. Depoyu genişlet, marketi genişlet özelliğini yapacaktık. Video dışı konuştuk. O ilk 40K aşamasını kasarken videoyu durdurdum ya, ördek basarken ben. Orada konuştuk, planladık. Hedefimiz Uluslararası Ticaret Merkezi'ydi. O da patladığına göre yapacak bir şey yok abiler. Videomuz yarım saat dolaylarında tatlı keyifli bir final yapalım. Pek de tatlı keyifli olmadı ama yani bu oyun burada biter. Çünkü bunacak bir dalımız kalmadı. Bak şu an 30K paramız var. Ne yapabilirim? Bir tır daha alırım. Tankerleri alırım. İşte dizel ultra tankeri, benzin tankeri, dizel tankeri, oktan tankeri. Yeraltı depolarını açarım. Açtım tamam. Götür benzinle satış yap. Sonra bitti. Yani o zaman bitecek. O zaman biteceğine şimdi bitsin bence. Çünkü bunları yapmamızın bir hedefi yok. Hala da şişe üretiyorum. Oyuna final veriyoruz.
<laughs> Evet.
Şişe üretiyorum şu an. Bunları anlatırken. Yapacağım bir şey var mı kardeşim? Merak ettiğin. Ya şu, ha drone, evet drone alalım.
Drone deniyorum abi şu an.
Ha almışsın. Geleyim ben de. K nereye gitti lan?
Ne abi?
30.
Drone fulledim ya drone.
Drone'u fullledin.
Baktım final veriyoruz.
Neymiş abi drone?
Aa, aynı anda kullanabiliyoruz.
Evet, tarıyor.
Abi bitsin sana göstereyim.
Tarıyor. Taradığı petrol bulduğu yer yanıp sönüyor. Oraya işaret atıyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Heh. Al geç drone abi. Geç.
Mark dedim. Ha, şurası.
Burada.
Çarpı atıyormuş.
Para bitti abi, ekleyemiyorum bu. <laughs> İflas.
As.
Devren satılık petrol şirketi.
İflas değil canım. Malımız var şu an. Hala buradan uçup kâra geçebiliriz yani. İflaslık bir şeyimiz yok.
Tankerde var tabi.
Şeyleri kapattık. Vanaları kapattık.
Tabi.
Haydi olsun.
Devren satılık mı abi peki?
Devren satılık. Buradan farklı şeyler düşünüyorum. O zaman abiler bu bölümümüz adam yerin altına düştü. Bu bölümümüz, bu serimiz, bu oyunumuz burada final.
Var.
Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.